Bir adam kullanılmayan paletleri alıp harika bir katlanabilir ve taşınabilir piknik masası yaptı. Önce paletlerin tahtalarını tek tek söktü, ardından hepsini ölçüp mükemmel boyutlarda kesti. Sonra kesilen parçaları bir araya getirerek masanın ana gövdesini sağlam şekilde monte etti. Sıra geldi katlanabilir ayaklara. Her birini tek bir vida yardımıyla sabitledi. Böylece kolayca açılıp kapanabiliyorlardı. Oturaklar içinse tahtaları yan yana getirip orta kısımdaki parçayı tek bir çiviyle birleştirdi. Bu oturağın ayak kısmı olacak. Oturulan üst kısmın tahtalarını sağlam olacak bir şekilde ayarlayıp monte etti ve iki parçayı menteşelerle birleştirdi. Ama dikkat! Bu adım hassas çünkü oturağın katlanabilmesi için menteşelerin doğru yerlere monte edilmesi şart. Tüm oturaklar tamamlandığında katlayıp masanın içine yerleştirmek üzere önceden ayarladığı özel ceplere oturakları yerleştirdi. Masa artık bir çanta gibi kolayca katlanıyor ve taşınabiliyor. Hadi şimdi gidip test edelim. İşte karşınızda harika bir katlanabilir piknik masası. Bize de lazım dediğin kişiye bu videoyu gönder ve yorumlarda fikrini yazmayı unutma.